O ne lan?
Merhabalar. Burada bir Türkçe evi varmış. Ne tarafta kalıyor?
Şu tarafta. Devam edin, karşınıza çıkar ama kimse yok.
Ha, o zaman ben akşama geleyim. Eyvallah.
Allah senin belanı versin Cuma. Görüyorsun değil mi lan Niko? Nasıl benim kırmızı çizgilerimden oynuyor ya? Gitmiş Müslüm Gürses'in çakmasını bulmuş lan herif. Lan oğlum herifin kemikleri sızladı mezarda ya.
Çok haklısın. Allah rahmet eylesin. Bir şey söyleyeceğim. Bu adam eğer akşam gelirse Bozkır Bey'e çok büyük ayıp etmiş oluruz.
Bir tek Bozkır abiye mi ayıp olacak Niko? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şevkat kesin arıza çıkarır.
Üstelik ölmüş adam.
O değil de Niko, bizim buna bir çözüm bulmamız lazım. Net yani.
Evet evet. Bir çare bulalım.
İsmail bu yalama olmuş galiba ya. Böyle olmayacak. Biz ana vanadan kapatalım yoksa hep sızdıracak mı böyle be?
Yanlış yapıyorsun usta, öyle değil o. Ver bana.
Neyi yanlış yapıyorum Allah'ını seversen be ya.
Ver şunu, ver.
Al bakalım.
Ver.
E tamam onu yapıyorum ben de işte. Sık bakalım iyice.
Bir saniye.
Ha, sıkılıyor değil mi o? İyice sık, iyice. Sık, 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 sık. Şu eli... Oğlum daha çok akmaya başladı. İsmail ne yapıyorsun be ya? Oğlum para kazanalım dedikçe sen başımıza masraf çıkartıyorsun. Bütün her yer su oldu. Ne yapıyorsun oğlum?
Bilerek yapmıyorum herhalde.
Bak arttı. Tıka o deliği tıka. Tıka su gelmesin. Tıka bakalım orayı. Orayı tıkasana oğlum elinle. Nesin sen ya? Elini bastır.
Ver şu anahtarı bana ver.
Aman yavaş.
Çek elini, çek elini. Çek elini. Allah'ın manyakları. Yapacağım işin.
Vallahi bravo be.
Ay.
Bravo.
Helal olsun.
Ayakta alkışlıyorum yemin ederim ya. Biz bunun altından kalkamazdık. Şapka çıkartıyorum size. Vallahi bravo. Kutluyorum. İlk defa bir işi bitmeden işin içinden çıktık. Bir de para kazanacağız üstüne üstlük ya. Yemin ederim ben bunu kutlarım. Böyle bunu buraya takarım. Öbürünü de size takarım. Bundan sonra bütün her yere beraber gidiyoruz. Usta başımız artık.
Cuma öldüreceğim seni.
Çok durun.
Ulan bu ne lan?
Efendim lütfen ama yani hiç öyle şeyler yapmayın. Yani sakin olun tamam. Yavaş gel bakalım böyle kaymadan yavaş yavaş gel.
Allah!
Hayırlı uğurlu olsun vallahi tamam.
Sert çekme öyle, sert çekme. Bileğim koptu ya.
Tamam gel gel gel.
Ya yürü!
Sağlam oldu mu? Son bir kere bak bakalım.
Ya bu ne hal ya, bu ne hal?
Selin Hanım hallettik biz burayı.
Oh be! Sonunda kurtuldum lan sizden.
Ne kurtuldum be ya. Aa, bilim işte sizin gibi insanlar yüzünden ilerlemiyor. Kusura bakmayın Bozkır Bey yani. Yemin ederim koskocaman oksijen kaynağıyla girdin öyle incecik şey hassas şeylere be.
Ama benim bileğim bileğim hep yandı. Ne vardı bulaydın anahtarları?
Ben de böyle olmasını ister miydim? Ben de istemezdim ama onlar benim evlatlarım gibiydi be ya. Gözümün önünde böyle cik cik diye içim kan ağlıyor. Çok yaşa.
Sen de gör, herhalde toz kaçtı burnuma.
Ee, sen de çok yaşa Bozkır Baba.
Hep beraber diyemeyeceğim. Çünkü şu yaşadıklarımız var ya bir ömre bedel be.
Aman be ya. Sizin eve bir mikrop girmiş galiba çıkmıyor. Dur bende mendil var vereyim size onu da. Siz onu... Anahtarlar buradaymış be ya.
Ulan biz bu kadar şeyi boşuna mı çektik?
Günlerdir bileğim acıyor. Yaktın sen usta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.